Günaydın arkadaşlarım. Hay, hepinize günaydın. Mutlu bir günden, yepyeni bir hayattan günaydın. Bugün de uyandık. Evet. Sabah oldu, gün doğdu. Hayat başladı. Evet, başlayacağız. Çalışmaya başlayacağım. Yani plan yapıyorum oturduğum yerde. Şu an karavandayım doğal olarak. Motorum arka tarafta ama bir alışma süreci yaşadım bayağıca bir. Çünkü bir aile ortamı, bir ev ortamı sonuçta. Ev ortamından işte ufak bir çocuğum var. Ondan sonra akşam oldu mu bekliyor dede diye. <clears throat> Oradan çıktım geldim, arabaya girdik, evi taşıdık. O gitti. Böyle kabuğu soyulmuş muz gibi kaldım resmen. <laughs> Arabanın içine girdim, sabah bir uyandım. Şeyde Gürsu burası, Konyaaltı'nda. Lüks bir böyle burada tarlalar, arsa var. Onun içine çektik. Karşımda da 26 plaka Eskişehirli Akın kardeşim var. Ya sabah bir uyandım, böyle tarlada gibiyim. Yani tarladayım yani. İnsan buna alışma süreci geçiriyorsun. Yani kolay bir şey değil. Alışkanlıklar var çünkü öbür tarafta. O alışkanlıklardan, güvenli alan dediğimiz alandan çıkıp böyle bir noktaya gelmek ve güneşi var bunun efendim, sabahleyin ıvırı var, zıvırı var, ufak bir alanın içerisindesin. Bayağı bir zorluyor. Ama bir yerden sonra buna da alışıyor insan. İnanılmaz bir şekilde alışıyorsun yani. Alıştım. Az uz alıştım. Bir alışma süreci geçti. 20 gün kadar bayağı uzun oldu ama olsun. <clears throat> Şimdi planlıyorum. Neyi planlıyorum? Arka tarafta iki tane arabanın alt tarafta bagaj var. Bu bagajı yalıtım yapacağım. Yalıtım yaptıktan sonra dışarıdan soğuğu sıcağı biraz daha azalsın derdindeyim. Bir bagaja zeytinyağlarımı koyacağım. 20-30 bidon alır tahminen. Bir bagaja da 100 adet köy tavuğu alacak şekilde bagajı ayarlayacağım. Yarın eşim geliyor. Onu da yerleştireceğim. O çalışmaya başlayacak. Ve ben hareket etmeye başlayacağım sonrasında. Antalya ile Marmaris güzergahı Korkuteli'nden iniyorsunuz. Fethiye, Ortaca, Dalaman, Marmaris, Muğla, Muğla'dan aşağı tarafa Bodrum'a kadar Bir güzergahım var böyle. O güzergah üzerinde gideceğim, geleceğim. Hem köy tavuğu hem zeytinyağı, bir miktar da köy yumurtası koyacağım arabaya. Dura dura, ilçe ilçe, motorumla da indirip o ilçede mesela dolaşacağım, satışımı yapacağım. Sonra geleceğim gittiği noktaya kadar. Çalışmayı bu şekilde çözeceğim. Hem gezeceğim, hem çalışacağım, hem Antalya'ya tekrar geri geliş yapacağım. Böyle bir gündem başlıyor. Yaklaşık 6 gün ya da 5 gün sonra harekete geçiyorum. Hayırlısı olsun hepimiz için. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Görüşmek dileğiyle. Julia'nın keyfi yerinde. Julia sabahları bildiğimiz keyif yapıyor arkamda. Arkama geçiyor, böyle yerlere yapışıyor. Keyif yapıyor. Yani bayağı iyi Julia. Keyfi de yerinde. Burayı da sahiplendi. Evine diyorum, arabaya gidiyor. Vallahi ilginç yani. Hayvanlar her şeye çok daha çabuk alışıyor da insanlar biraz zorlanıyorlar. Neden bilmiyorum. Evet. Gününüz aydın olsun. Geleceğiniz güzel olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Güzel noktalar ve güzel farklı yerlerde olacağız. Güzel şeyler yaşanacak. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen bildirimleri açın. Her seferinde söylemek zorunda kalmayayım. Bana destek olun. Bir yerlere gidiyoruz.